Değerli arkadaşlar, şimdi çift yarıkta girişimi göreceğiz. Ee, aslında önemli bir yer arkadaşlar burası. Ee, özellikle bu senede sorulma ihtimali olan yerlerden birisi. Biz e, çift yarıkta girişimin neden bu deneyin yapıldığını, ki diğer adı da biliyorsunuz Young deneyidir. Young deneyinin neden yapıldığı ile ilgili de arkadaşlar bu konuyu incelerken bahsedeceğiz. Önemli bir yer. Oradan da e, size bir yorum sorusu sorulabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey e, düşünmüş bu deneyi yapan Young. Biz demiş e, bunun üstüne ışık düşürelim. Şimdi bunun üstüne ışık düşürdüğümüz zaman arkadaşlar kırınımı hatırlayacağız. Hatırlarsanız bundan önceki e, ünitede de arkadaşlar kırınımdan bahsetmiştik. Şu ışığımız. Hatırlayın, dalgalar kendi dalga boyuna yakın bir aralıktan geçerken arkadaşlar ne yapardı? Dağılırdı. Yani kırınıma uğrarlardı. Ki Young da bu deneyi yaparken Fant dediğimiz arkadaşlar bizim e, bir e, Young'ın yaptığı deneyden bahsediyorum. Bir cam parçasıdır. Cam parçasını mum alevine tutmuş şöyle arkadaşlar ki mum alevine tutarsanız bir cam parçasını islenir, simsiyah olur. Üstüne jiletle iki tane çizik atmış arkadaşlar. Ve bunun üstüne de ışık düşürüyor. Ve bu ışığın dalga boyuna da lambda diyelim arkadaşlar. Niye jiletle iki çizik attığıyla ilgili de bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bunun üstüne ışık düşürüldüğü zaman arkadaşlar biz ne öğrendik? Dalgalar kendi dalga boyuna yakın aralıktan geçerken arkadaşlar, yani ışık da burada dalga boyuna yakın bir aralık olur. Yani işte jiletle çizik atılmasının sebebi budur arkadaşlar. Burada attığınız jiletle çizik biz çok kalın çizdik. Normalde arkadaşlar incecik bir çizgidir bu. Jiletle atılan bu çiziğin aralığı ışığın dalga boyuna yakın olduğu için arkadaşlar ışık buradan geçerken şekilde çizdiğimiz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar kırınıma uğrar. Yani dağılır. Kırınımın bu şekilde olduğunu hatırlayın arkadaşlar. Aynı şekilde diğer taraftaki yarık da arkadaşlar aynı diğerinde olduğu gibi bu da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kırınıma uğrar. Ve bu şekli gördüğünüz zaman bakın buralar aslında K bir, K iki ışık kaynağı gibi davranır. Ve şu deseni hatırlıyorsunuz su dalgalarından arkadaşlar. Su dalgalarındaki girişimdeki aynı desen. O zaman Young şunu düşünür. Bu desen gelişiyorsa, yani burada bir K bir ışık kaynağı aynı su dalgalarında olduğu gibi K iki ışık kaynağı varsa perde üstüne bakar Young. Arkadaşlar perde üstüne baktığı zaman perde üstünde şekilde çizdiğim gibi karanlık. Bakın şurası da yine arkadaşlar karanlık. Orta kısım şurası aydınlık. Yine şöyle çizersem arkadaşlar simetrik bir şekilde burada karanlık. Bakın burada karanlık, yani aydınlık ve karanlık saçaklar gözlemler. Bakın bunlar aydınlık. Şunlar da arkadaşlar karanlık ve karanlık. İşte buradan bir sonuca varır. O zaman der ki Ben der fant üstüne ışık düşürdüğümde buradaki yarıklar birer ışık kaynağı gibi davranır mı? Evet arkadaşlar. Peki perde üstüne bakar. Perde üstünde aydınlık ve karanlıklar gözlemliyorum der. O zaman buradan sizin de bir sonuç çıkartmanız lazım. Demek ki iki ışık kaynağı burada arkadaşlar girişim yapıyor. Yani birbirini güçlendiriyor ve sönümlüyor arkadaşlar. Yani söndürüyor. O zaman o mantıkla sizce birbirini güçlendiren yerin ne? Birbirini söndüren yerin neresi olması lazım? Çok basit bir mantık. Demek ki birbirini söndüren yer işte arkadaşlar karanlıktır. Birbirini güçlendirdiği yerlerde aydınlık, aynı yine bu şekilde devam eden aydınlıklar olduğunu düşünür. Ve arkadaşlar buradan öncelikle biz şöyle minik minik notlar yazacağız. Bir. Demek ki arkadaşlar diyeceğiz ki ışık fant üstüne düşürüldüğünde, fant üstüne arkadaşlar düşürüldüğünde diyeceğiz. Düşürüldüğünde yarıklar ne gibi davranıyor arkadaşlar? Yarıklar diyeceğiz. Işık kaynağı gibi davranır. Gibi davranır diyeceğiz. Peki burada perde üstünde gördüğünüz gibi perde üstünde diyeceğiz. Aydınlık ve arkadaşlar karanlık saçaklar oluşur. Saçaklar oluşur. O zaman buradan sonuç, aslında en önemlisi zaten bunlar arkadaşlar. Sonuç diyeceğiz. Işık ne yapmıştır? Demek ki ışık girişim yapmıştır arkadaşlar. Ve girişimi hatırlayın, ta yay dalgalarından itibaren biz yay dalgalarında girişimi gördük. Su dalgalarında girişimi gördük. Yani arkadaşlar girişimi kim yapıyor? Dalgalar. O zaman burada da ışık girişim yaptığına göre demek ki diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki ışık neymiş? Işık dalgadır diyeceğiz arkadaşlar. Yani ışığın dalga olduğunun ispatının en önemli deneylerinden bir tanesidir. Çift yarıkta girişim, yani Young deneyi. Arkadaşlar normalde tanecik modelleri de vardır. Ama bu sene o kısımlar müfredattan çıkartıldığı için o bölme, yani o bölümle ilgili sorulara bakmayacağız arkadaşlar. Yani biz sadece ışığın dalga modelini göreceğiz. Siz üniversiteye giderken ışık dalga diye bilerek gideceksiniz. Ama ışığın tanecik özelliği de var. En son ikisini birleştireceğiz. Yani ışık aslında hem dalga hem tanecik gibi davrandığını söyleyecektik. Ama bunlar artık önem arz etmiyor arkadaşlar bizim için. Peki Young deneyinde gördüğünüz gibi arkadaşlar, madem bu su dalgalarında girişime benziyorsa, bakın şöyle bir şeyle birleştirmenizi bekleyecekler sizden.
Aslında formüller çıktı. Formüller olmadığı için çok fazla formüllere girmeyeceğim yine. Ama biraz mantığını görelim arkadaşlar. Bakın yine şöyle çizdik bu fantımız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar perde var. Bakın bu fant. Bu da perde gördüğünüz gibi. Bir daha söyleyelim. Buradan ışık düşürüyoruz. Ve buraya ışık düşürdüğünüz zaman ışığın dalga boyu arkadaşlar pek sormuyorlar ama bilin. Şuradaki yarıkların mesafesine çok yakın olduğu için buralar birer ışık kaynağı gibi davranır. Yani bunlar arkadaşlar kırınıma uğrar ışık burada. Birer dalga kaynağı gibi davranırlar. Ve perde üstünde de ne öğrendik arkadaşlar? Aydınlık ve karanlık saçaklar olduğunu gördük arkadaşlar. Ve biz tam ortadaki buraya ne diyeceğiz biliyor musunuz bunun adına? A sıfır. Hatırlayın su dalgalarında burası tam neyin olduğu yerde arkadaşlar? Sıfırıncı dalga katarının olduğu yerdi. Yani merkez doğrusunun üstüydü. Young deneyinde de buraya A sıfır yani merkezi aydınlık saçak diyeceğiz arkadaşlar A sıfırın adına. Hemen arkadaşlar A sıfırın bir üstünde gördüğünüz gibi e, ki su dalgalarında girişimde de bu arkadaşlar aynıydı. Hatırlayın e, sıfırıncı katarın hemen yanında birinci dalga, şey, birinci düğüm çizgisi ve birinci düğüm çizgisi vardı. Düğüm yerine burada ne alıyor arkadaşlar? Karanlık ve karanlık ismini alıyor. Yani bunlar birinci karanlıklar olur diyeceğiz. Aslında onu hemen yazalım arkadaşlar. Diyeceğiz ki biz çift yarık deneyinde, çift yarıkta arkadaşlar aydınlık saçaklar, aydınlık saçaklar diyelim arkadaşlar. Katara, karanlıklar da arkadaşlar düğüme denk gelir. Düğüm çizgisine deyim isterseniz. Düğüm çizgilerine denk gelir. Kafanızda bu ikisini böyle birleştirin arkadaşlar. O zaman burası gördüğünüz gibi tekrar buraya dönersek birinci karanlıklar. Daha sonra arkadaşlar yine buralarda gördüğünüz gibi devam edecek şekilde ikinci karanlık yani K iki. Yine burada arkadaşlar ikinci karanlık K iki var. Aralara da neler geliyor derseniz A bir. Bakın lütfen dikkat edin. Burası da A bir yine. Sonra ikinci karanlık yine A iki devam edip gidiyor arkadaşlar. Burası da A iki sonra K üç diye devam edip gidiyor. Tam ortada merkezi aydın saçak. Bir daha söylüyorum, bunu su dalgalarına benzetirseniz, hatırlarsanız çizgilerimizi çizmiştik şöyle düğüm çizgilerini. Bunların düğüm çizgisi şunların da katar çizgilerine, aydınlıklar katar çizgilerine, karanlıklar da düğüm çizgilerine denk gelir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar su dalgalarıyla girişimle yüzde yüz aynı olan bir şeyden bahsediyor size. Her şeyle aynı. Aslında burada şöyle bir yorum da sorulabilir. Aklınıza da gelmesi lazım arkadaşlar. Şuraya not gibi de bunu yazalım. Bence burası da sorulabilir bir şey bu not. Derlerse size ya kardeşim burada gördüğünüz gibi iki tane ışık kaynağı var ve bu iki ışık kaynağı arkadaşlar burada bir girişim deseni oluşturdu. Bu ışığın dalga olduğunu ispatladı. Her şey çok güzel. Peki neden iki tane buraya lamba koymamışlar da e, bir fant üstünde arkadaşlar jilette iki tane çizik atmışlar. Hatta şuradaki mesafeye de yine D mesafesi diyeceğiz. Bu D mesafesinin de çok az olması lazım. Neden diye bir soru sorabilirler. Not arkadaşlar, aslında diyorum ya su dalgalarını anlatırken de bahsetmiştik. E, faz farkı diye bir konu vardı. Ondan hiç bahsedemediğimiz için arkadaşlar faz farkı aralarındaki gecikme olarak bilin. Zaman farkı demektir arkadaşlar. Biz buraya iki tane lamba koyarsak aynı anda ne kadar elektriği versek de biri önce biri daha geç yanabilir. Bu da aralarında arkadaşlar faz farkına neden olur. Faz farkı da buradaki desenin arkadaşlar düzenini bozar. Yani düzgün bir desen elde edemeyiz. Düşünsenize eğer her iki ışık kaynağı bir girişim oluştursaydı günlük hayatta, o zaman arkadaşlar her yer, mesela alışveriş merkezine gittiniz, her iki ışık birbiri kendi içinde bir girişim oluştururdu. Siyah beyaz bölgeler oldu. Ha, siyah beyaz bölgeler olsa hiç gocunur muyum? Hayır. Bir Beşiktaşlı olarak keşke her yer siyah beyaz olsa. Ama maalesef arkadaşlar düzgün girişim oluşmuyor. Yani notumuz şöyle arkadaşlar, burada e, neden fant üstüne ışık düşürülüyor sorusu gelirse arkadaşlar, ya da neden iki ayrı lamba kullanılmıyor diye sorabilirler. Kullanılmaz diyelim arkadaşlar. Çünkü diyelim aklınızda öyle kalsın. E, lambalar arası faz farkı oluşur diyeceğiz. Lambalar arası faz farkı oluşur. Faz farkı oluşur diyelim. Bir şey daha söyleyeyim. Bir de arkadaşlar ışığın dalga boyunun inanılmaz küçük değerler olduğunu, on üzeri eksi altılı yedili değerler olduğunu bilin. Buradaki girişimin yine gözlemlenebilmesi için kaynakların birbirine çok yakın olması lazım. Çünkü ışığın dalga boyuna göre şuraya on santimlik bir şey bile kullansanız aradaki mesafe çok açık olduğu için, ışığın dalga boyu da buna göre çok küçük olduğu için yine biz o deseni düzgün bir şekilde göremeyiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çok e, basit bir yerimiz daha kaldı bu çift yarıkta girişimle ilgili. Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Şimdi biz burada gördüğünüz gibi saçakları e, çizdik. Burada yeni bir kavram sizin için ilk defa duyacağınız saçak aralığı diye bir kavram var arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz. Saçak aralığı nedir ki? Saçak aralığını delta X ile gösteriyoruz arkadaşlar. Öncelikle saçak aralığının tanımı şudur. Ard arda gelen arkadaşlar, ard arda gelen diyeceğiz. Ard arda gelen iki karanlık ya da aydınlık saçak arası mesafe diye geçer. Ard arda gelen iki karanlık ya da arkadaşlar aydınlık saçak arası arası mesafe. Tanımı budur. Şimdi e, bunun nasıl olduğunu gösterelim arkadaşlar. Yine bir deney düzeneğini çizelim. Şu fantımız. Şurada arkadaşlar perde var demiştik. Bakın fant. Şu da bizim perdemiz. Buraya ışık düşürüyoruz arkadaşlar. Bir daha bir daha söyleyelim. Yarıklar birer ışık kaynağı gibi davranıyor demiştik. Aslında burada formüller çıkartıldı. Ee, biz eskiden şunlardan da bahsederdik. Minicik ondan bahsedelim arkadaşlar. Hani bir P noktası alıyorduk ya. Su dalgalarında da hatırlıyor musunuz? Şurası P noktasıydı. Burası K bir dalga kaynağı. Burası da K iki kaynağımız arkadaşlar. Ee, perde ile fant arası şu mesafeye de L diyeceğiz. Şu mesafeye de yine D diyeceğiz arkadaşlar. Burada yol farkı buluyorduk. Hatırlıyor musunuz? Delta S dediğimiz bizim yol farkı dediğimiz neydi hatırlıyor musunuz? Şu iki uzunluğun arasındaki farktı. Yani P K iki eksi P K bir'di. Bunu sırf tamamen arkadaşlar su dalgalarıyla aynı olduğunu görün diye çiziyorum. Normalde M E B'in Anadolu müfredatında bu formüller yok. Hesaplamalara da girmeyin diyor. Ama bir şeyi daha net görebilmeniz için buraya minicik dalacağız. Geri çıkacağız arkadaşlar. Burada delta S'in bu olduğunu, yani bu yol farkıydı hatırlarsanız. Şöyle hatırlatalım unutanlar için. Yol farkı formülümüzdü. Hatırlarsanız yol farkı delta S n lambda ise neydi bizim için? Bunun ne olduğunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu katar için yol farkı formülüydü. Burada katar yerine ne gelir arkadaşlar? Aydınlık gelir. Ee, eğer yol farkımız eşittir ama bunlardan karşınıza soru gelirse de çözmeyin. E, müfredatta yok arkadaşlar. Yani sorumlu değilsiniz. N eksi bir bölü iki lambda ise da hatırlarsanız bu düğüm içindi. Yani düğümün yerine de burada karanlık alacak ama dediğim gibi bundan soru bile çözmeyeceğiz. Yani şöyle çok basit. Şurası üç lambda olsun. Burası beş lambda. Sadece sözel söyleyeyim. Yol farkını görüyorsunuz iki lambda. O zaman yol farkı iki lambda ise n lambdadan bu ikinci aydınlık saçak diyecektik. Ama dediğim gibi arkadaşlar böyle sorular hala kitapta var. Ee, önemsemeyin. Bu tarzlarla uğraşmayın arkadaşlar. Biz bunun yorumuyla ilgileneceğiz. Neyin yorumuyla ilgileneceğiz? Burada ikinci aydınlık oluşuyor demiştik ama bakın bizden ne sorabilirler?
Saçak aralığı ile ilgili soru gelecek. Yani delta x'e geri dönelim. Bakın yine çizelim arkadaşlar. Şöyle saçak aralığını çiziyorum. Şu benim fantım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar perdemiz, fant, şu perde ve arkadaşlar şurada bir paralel ışın demeti. Neden paralel olmalı diye de sorabilirler. Neden paralel olmalı? Işık aynı anda arkadaşlar fantın üstüne düşsün ki bunlar aynı anda birer ışık kaynağı gibi K bir, K iki ışık kaynağı gibi davransın. Eğer biri gecikmeli yanarsa yine faz farkı oluşur. Yine desen bozulur. Bilginiz olsun ama faz farkı da artık pek soracaklarını zannetmiyorum. Peki dönelim saçak aralığına tekrar. Burası A sıfırdı arkadaşlar. Artık bakın biz ne öğrendik? Şurada ne oluşuyordu? Birinci karanlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ikinci karanlık ve tabi devam edip gidiyor. Bakın bura K bir. Burası arkadaşlar K iki. Aynı şekilde A bir, A iki, K üç diye devam ediyor. Şöyle bakarsanız da gördüğünüz gibi burası yine K bir. Şuraya bakarsanız arkadaşlar K iki. Araya da yine A bir, A iki geliyor. Devam edip gidiyor. Saçak aralığının tanımına bakalım buradan. Ard arda gelen iki karanlık. Yani arkadaşlar şurası bir delta x'tir. Veya ard arda gelen iki aydınlık diyor arkadaşlar. Şurası da yine gördüğünüz gibi bir delta x kadardır. Yani iki aydınlık ya da iki karanlık saçak arası. Burada özellikle şurayı da belli edelim arkadaşlar. Şurasının da bir delta x olduğunu yazalım. Çünkü ileride bundan bahsedeceğiz. Niye olduğuyla ilgili. Gördüğünüz gibi saçak aralığı bu. Şimdi burası kritik arkadaşlar. Saçak aralığıyla ilgili e, M E V'in kitabında formül yok. Ama formülün bütün bileşenlerini arkadaşlar tek tek söylemiş. İşte demiş ki dalga boyuna bağlıdır. Biz bir deney yaptık diyor. Kırmızı ışık ve mavi ışıkla. Kırmızı ışıkta saçak aralığının daha büyük olduğunu gördük diyor. Ki kırmızı ışığın dalga boyu maviden daha büyük. O zaman demek ki diyor ışığın dalga boyu diyor saçak aralığını etkiler diye yazmış. Şimdi burada arkadaşlar tek tek böyle bilgi gibi bilmektense şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Öncelikle bu mesafeye ne demiştik? L demiştik. Fantla perde arası mesafe. Kaynaklar arası uzaklığa her zaman zaten D demiştik. Arkadaşlar aslında bizim şöyle bir formülümüz var. Saçak aralığının ispatlamıyorum çünkü zaten ispatlamak için bundan önceki bir sürü formül de bilmeniz lazım. Bu formülü bilmenize gerek yok ama bir daha söylüyorum, hesaplama yok. Ama arkadaşlar formülü bilirseniz en azından yorumun parametrelerini daha rahat yaparsınız. Saçak aralığı dediğimiz bizim arkadaşlar aslında L Işığın dalga boyu lambda, kaynaklar arası uzaklık D ve N dediğimiz N ortam, yani ortam şu arası arkadaşlar, şurasının kırıcılık indisiyle alakalıdır. Yani buradan arkadaşlar artık size yorum sordukları zaman saçak aralığı neye bağlı diye, gördüğünüz gibi perdeyi uzaklaştırırsanız saçak aralığı artar. Böyle yorum yapın. Arkadaşlar dalga boyu artarsa ışığın saçak aralığının arttığını görün yine. Buradan arkadaşlar ortamın kırıcılık indisi aslında ikisi beraberdir. Ne demek ikisi beraber? Yani burayı bütün de düşünebilirsiniz şöylece. Şu kısmı bakın şöyle hafifçe işaretleyelim. Çünkü ortamın kırıcılık indisi artarsa şöyle şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle yazayım. N ortam artarsa arkadaşlar lambda ne yapar? Azalır. Şimdi bunu bir bütün gibi düşünüp şöyle yapabilirsiniz. O zaman ortamın kırıcılık indisi arttı. Formülden bağımsız dalga boyu azalır. Dalga boyu azaldığı için delta x azalır diyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar yok arkadaş ben öyle düşünmek istemiyorum derseniz şöyle düşünün. N ortam artarsa direkt ters orantılı olduğu için delta x azalır da diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir ışığın lambdanın normalde e, arkadaşlar sıvı içindeki veya herhangi bir ortam içindeki, sıvı diye yazmayayım hadi, genelde sıvılı soruyorlar ama ortam diye yazalım. Işığın herhangi bir ortamdaki dalga boyu aslında arkadaşlar havadaki dalga boyunun n ortama bölümüdür. İsterseniz böyle de düşünebilirsiniz ya da dümdüz hiçbir şey düşünmeyip direkt n ortamla ters orantılıdır diyebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar saçak aralığının, bir daha söylüyorum, formülüyle işiniz yok. Hesaplama yapmayacaksınız. Uğraşmayın da öyle soru gelirse. Çünkü ona yönelik de anlatmıyorum zaten. E, yorum yapmanızı istiyoruz arkadaşlar. Ama sizden şöyle bir şeyi görmenizi istiyorum. Bakın. Şu sayfamızı değiştirelim. Nasıl bir şeyi görmenizi istiyorum? Şöyle bir şeyi. Yine bir not gibi görelim arkadaşlar beraberce. Bakın. Notumuz şöyle olsun. Not diyelim. Çünkü bunu yorumlatabilirler bize. Tekrar şunu çizeyim. Şunu çizdik arkadaşlar. Bunun adı fant. Hatırlayın şu da perdeydi. Ve buraya arkadaşlar paralel bir ışın demeti düşürdük. Şöyle gördüğünüz gibi bu paralel ışın demetimiz. Işık, dalga boyu, lambda. Ee, bunlar birer kaynak gibi davranır dedik. Bu K bir kaynağımız, bu K iki kaynağı. Kaynaklar arası uzaklığa D dedik arkadaşlar. Şurasını A sıfır dedik bakın. Merkezi aydınlık saçak. Artık şöyle çizeceğim. Ondan sonra K bir var. Sonra A bir var arkadaşlar. Daha sonra K iki var. Hatta daha sonra da A iki olduğunu, şöyle devam ettiğini Aynı şekilde buranın K bir olduğunu, şuranın A bir olduğunu arkadaşlar. K iki, şurası da gördüğünüz gibi A iki devam edip gittiğini öğrendik biz artık bunların. Bunlar bizim saçaklarımızı sembolize ediyor arkadaşlar. Şöyle bir şeyi düşünmenizi istiyorum. Mesela bunun üstünde şurayı seçtim arkadaşlar. Buna P noktası dedim. Şu an P noktasında ikinci karanlık saçak var. Şöyle bir yorum sorusu soracaklar. Diyecekler ki P'de ikinci aydınlık saçağın olmasını istiyorum. İkinci, bence sorulabilecek en güzel sorulardan bir tanesi. Artık çünkü formül falan kalmadı. İkinci aydınlık saçak oluşsun istiyorum. Saçak oluşması için. Şimdi arkadaşlar hemen bu şekli hatırlayacaksınız. Zaten biz çizdik. Lütfen dikkat edin. P'de K iki var. Adam diyor ki size A iki buraya gelsin istiyorum diyor. Yani A ikinin buraya inmesi lazım. Arkadaşlar şöyle genel bir kafanızda bir şey oluşmasını istiyorum. Şu A sıfır bizim referansımız. Saçak aralığını arttırırsanız siz bütün saçaklar şöyle açılır. A sıfır, A sıfırdan uzaklaşırlar. Aklınızda bu olsun. Saçak aralığı azalırsa da bütün saçaklar A sıfıra doğru yaklaşırlar şöyle. E, o zaman arkadaşlar ikinci aydınlık saçağın, yani bunun buraya inmesini istiyorum. O zaman ne olması lazım? Saçakların azalması lazım. Yani size böyle bir soru kesin gelecek. Böyle bir şey geldiği zaman önce delta x'in ne olması gerektiğine karar vereceksiniz. Delta x azalmalı diye yazacaksınız. Peki bundan sonra delta x'i hatırlarsanız arkadaşlar formülünü işte o zaman az uğraşırsınız. L lambda bölü D çarpı N'di. O zaman saçak aralığının azalmasını istiyorsam işte ben ya L'yi azaltacağım. L dediğimiz arkadaşlar şu mesafe olduğuna lütfen dikkat edin. Lambda dediğimiz ışın dalga boyu. D'nin kaynaklar arası mesafe olduğuna lütfen dikkat edin. N'in de ortamın kırıcılık indisi, yani şuranın arkadaşlar N ortam dediğimizde şurası. Bakın N ortamı bir de lütfen burada bir yere giriş yapayım. Şuranın yani şu kısmın indisinin beni ilgilendirmediğini bilin. Çünkü bundan sonra ışık tekrar buranın içine giriyor. Benim için önemli olan buradır. Sizi yanıltmak için bu tarafa indis sıvı dolduruyorlar. Kafanızı karıştırmak için. Lütfen kafanız karışmasın. Burayla işimiz yok. Bizim işimiz fantla perde arasındaki kırıcılık indisiyle arkadaşlar. Bu not inanılmaz önemliydi bizim için. Tekrar bir daha söylüyorum. Bakın adam size P noktasında K ikiyi vermiş arkadaşlar. A ikinin buraya gelmesini istiyorum diyor. O zaman delta x azalacak. Tersini sorabilirdi. K ikinin olduğu yerde A bir oluşmasını istiyorum. Ne yapmalıyım diye sorsaydı arkadaşlar. O zaman A birin buraya çıkması için hayal edin A sıfır burada. O zaman bütün saçaklar açılacak ki A bir buradan buraya gelsin. O zaman da delta x artmalı diye yorum yapıp ne istiyorsa onu yapacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten zor değil ama bu en önemli bence sorunun da sorulabilecek yeriydi. Bir not daha yazacağım. Çift yarıkta girişimi arkadaşlar, yani Young deneyini e, bitirmiş olacağız. Biz M E B'in kitabından bile çok üstüne çıktık bunları anlatarak ama çok daha detaylı bir konu.
Karşınıza çıkmayacağı için, sınava hazırlık olduğu için o detaylara girmiyorum arkadaşlar. Kitaplarda da karşınıza o detayla ilgili soru gelirse hesaplamaları özellikle çizin atın veya bana gönderin, ben size ne yapılacağını söyleyeyim arkadaşlar. Peki son bir not. Ee, bir de şunu bilin arkadaşlar. Çift yarıkta diyeceğiz. Ee, çift yarıkta çift yarıkta arkadaşlar. Çift yarıkta bütün aydınlık ve karanlık saçak aralığı eşittir. Bunu niye söylediğimi tek yarıkta kırınımı anlatırken anlayacaksınız. Eşittir diyeceğiz. Bu bir. İkinci söyleyeceğimizde arkadaşlar bir de şu önemli bizim için burada. A sıfır ve diğer aydınlık saçakların saçakların parlaklığı eşittir. Bunu da yine tek yarığı anlatırken farklı olduğunu göreceksiniz. Young deneyi bu kadardı arkadaşlar. Önemli bir konu. Bence sınavda gelebilir bir yer. Şimdiden başarılar diliyorum size.